Ama şu bir gerçek ki iki bin dört yılına kadar, Cumhuriyet'ten iki bin dört yılına kadar yapılanın belki birkaç katı iki bin dört iki bin on dört arasında engelliler için yapılmıştır.
Toplum farkındaysa engelimin önemi yok konulu hikaye yarışmasında dereceye girenlere ödülleri verildi. Edirne Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen ödül törenine Edirne Valisi Dursun Ali Şahin, Edirne İl Emniyet Müdürü Doktor Rahmi Baştuğ, Türkiye Özürler ve Dayanışma Vakfı Özev Mütevelli Heyeti Başkanı Saime Toptan, Tekışık Eğitim Araştırma Geliştirme Vakfı Başkanı Betül Tekışık, öğretmen ve öğrenciler katıldı. Edirne Valisi Dursun Ali Şahin törende yaptığı konuşmada engelli vatandaşların yaşam kalitelerinin son on yılda çok arttığını söyledi.
Önceden evinde neredeyse sandukada olan o engelli kişiler, engelli kişiler artık parklarda, sokaklarda, evlerde, misafirliklerde dolaşmaya başladı. Tabii ki bunun bir sebebi var. Devletin katkısı, devletin onların yanında olduğunu ima etmesi, sadece ima değil, bizatihi işin içine girmesi onlara güzellikler getiriyor. Edirne'miz biliyorsunuz şifası, şifasını şifahaneleriyle, zamanın şifahaneleriyle ünlü bir il.
Özev Başkanı Saime Toptan, Tekışık Eğitim Araştırma Geliştirme Vakfı Başkanı Betül Tekışık da törende birer konuşma yaptı.
beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında anayasada ve seçim yasasında bir değişiklik yapılmış, kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınmasıyla onların milletine ve ülkesine ait olma duygusunu yaşamalarını ve onlarla ilgili ayrımcı bir uygulamanın ortadan kaldırılmasının mutluluğunu yaşamaları sağlanmıştır.
İlimize ilk gelişimiz bin dokuz yüz doksan beş yılında bir rehberlik araştırma merkezinin daha iyi bir ortama taşınması için. Ee, daha sonra iki binli yıllarda geldiğimde o yüz seksen metrekarelik alanın çok güzel bir tarihi binaya taşındığını görünce çok etkilenmiştim. Hemen resimlerini çektik ve Ankara'ya babama gönderdik. Çok, o da çok mutlu oldu. Çünkü tarihi eserlerin bizim ailemizde çok önemi var.
Toplum farkındaysa engelimin önemi yok konulu hikaye yarışmasında dereceye girenlere ödülleri Edirne Valisi Dursun Ali Şahin, Özev Başkanı Saime Toptan, Tekışık Eğitim Araştırma Geliştirme Vakfı Başkanı Betül Tekışık tarafından verildi. Yarışma sonucunda lise kategorisinde birinci Sakarya Anadolu Lisesi'nden Selen Özkan, ikinci Bursa İnegöl Anadolu Lisesi'nden Ömrüye Yılmaz, üçüncü Kırklareli Anadolu Lisesi'nden Fatma Fidan olurken, üniversite kategorisinde birincilik ödülüne hiçbir eser layık görülmezken, üçüncü Yalova Üniversitesi'nden Tuğçe Öner, ikinci ise Trakya Üniversitesi'nden Mücahit Can Karabulak oldu.